Valimiz çok büyük bir heyecanla bu projeyi anlattı. Ne kadar faydalı olacağından bahsetti ve beraber çalışalım dedi. Biz de baş göz üzerine dedik. Proje başladı. Hakikaten on beş gün gibi kısa bir sürede harikulade neticeler alındı.
Allah razı olsun Çankırı. Ben böyle bir hastane ilk defa görüyorum. Çok hayran kaldım, mübalağa etmiyorum. Gerçekten bütün hastaneler böyle olsun. Ben Çankırı'yı da çok sevdim.